Evet arkadaşlar, bugün Noob oyunu oynayacağız. Herhalde oyunun adı Happy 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 neyse. Happy Noob mu? Doğru. No, yandaki ilk olan caniye benziyor. Evet, orijinalmiş. Hadi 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 hadi. Açıl açıl açıl. Bu ne? Jumpscare tıklamıkla. Geç geç geç. Bu kadar doğru oynuyoruz biz. Bu ne? Sakın tıklama. Ama buraya bir şey yazıyorum.
Hayatım kalkabilirsin.
Buraya gelme. Tıklarsam ne olur? Tıkladım. Oyun cani bir oyun olduğunu gördüm. Ve her yer ters olduğu için burada da yıtı yap diyor. Parti yerine yıtı yap diyor. Tıkladım buna. Oy, bu ne? What? What? Bu ne? Parkur mu var? Hop. Parkur mu var? Hop. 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 Bir dakika, o tavanda bir şey var. Sahi göremiyorum ki bunun yüzünden. Ama bence buradan gitmem. Ne? O. Gidiyoruz. Hadi. Hadi. Oyunu keseceğim. Ay yapma. Ayıp olur. Ay ay ayıp olur. Hadi hadi hadi. Mutlu. Oyun bittikten sonra o cani oynar. Şuradan birisi bize... Aa evet. Bizi öldüren. Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun lan? Oraya niye bakıyorsun? Ne yapıyorsun? Ananı bana baktı. Kaç. Kaç. Ananı bana bakıyor. Ananı bana bak.
Burada kırmızı bir şey bizi izliyor. Bunu gören var mı? Bu ne? Ağaca yok. Ben neye gidiyorum ya? Ben neye gidiyorum ya? Hop. Boom. Neredeyim? Kim? Pink bu. Bim. Ne oldu? Bu ne be? Bu ne? Allah'ım yardım et. Bu ne ya? Bu ne? Öldüremiyor muyum bunu? Bu ne? Kılıç getirin, bunu öldüreceğim. Bu ne ya? Öldüm, bu ne? Merhaba. Arkadan bir şey gelmeyecek değil mi? Bu ne ya? Karşıma noob geldi. Şimdi ben bu sefer buna giysem. Bölüm. Giyeyim. Kapı kapanmayacak. Kapı kapanmasın ama. Söz ver oyun. Neyse ben bu oyunu artık oynamayacağım. Aa. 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 Güncelleme gelmiş. What? Cani dediğim bu oyuna gireceğiz. Ve alfa aşamasındayım. Aa, aynı oyunu. Oyunu yapan kişi aynı. Diğerini de Uf Games 2 yaptı, diğeri de. Allah'ım ya Rabbim, böyle giriş ekranı mı olur? Ay gördüm seni bir kere. Gördüm seni. Işık sönecek bakın. Bakın sönecek. Bakın, aa görüyor musunuz? Bu ne seçenekler? Hadi hadi. Ay barış yapmayacağım. Gay oyunu izleyeceğim. Güncellemelerden hiçbirini bilmiyorum. Tamam vazgeç. Vazgeç. Bu arada güncelleme mi gelmiş? Başka bir oyuna gireceğim rastgele. Olmaz. He bu.
Buna girersem güncelleme mi gelmiş Roblox'a? Evet artık öyle gözüküyor. Allah'ım yarabbim sen kimsin? Bana az önce bıçak vurdu bana. Hadi giy. Büfe sahte kan. Öyle şey mi olur? Aa, burada mavi ışık var. Galiba video bu kadardı.